Adım Aziz Yapıcı. Teknik Atölye Şube Müdürlüğü olarak Tınaztepe Kampüsü'nde yaklaşık 6 metrekarelik bir alanda 21 kişilik deneyimli teknik personelle hizmet vermekteyiz. 9 Eylül Üniversitesi'nin tüm teknik anlamdaki işlerini Teknik Atölye Şube Müdürlüğü olarak biz yapmaktayız. Merkez Ağaç İşleri Atölyesi, Merkez Metal İşleri Atölyesi, Merkez Motor İşleri Atölyesi ve Boya İşleri Atölyesi olmak üzere 4 birim üzerinde hizmet vermekteyiz. 9 Eylül logosunun olduğu her yerin mobilya imalatları, demir imalatları, boya ve resmi araç bakımlarını Teknik Atölye Şube Müdürlüğü olarak biz vermekteyiz. Kısıtlı olan doğal kaynaklarımız çok kıymetli. Çıkma mobilyalarımız, çıkma demir malzemelerimizi dönüştürerek sıfır projesi kapsamında geri dönüşüme uyarak tekrar hizmete sunuyoruz. Bu anlamda dönüşüme sokarak tekrar kamunun hizmetini kullanmayı öngörüyoruz. Su kaynaklarının kısıtlı olduğu bir dünyada yağmur suyunun değerlendirilmesi için proje geliştirdik. Teknik atölyeler olarak bertaraf gidecek olan bir tankeri tekrar dizayn edip dönüştürüp çatılarımızdaki bir yağmur atık sularını birleştirip orada depolamayı ve bu depolamış olduğumuz suyu bahçelerimize tekrar kullanmayı öngörüyoruz. 9 Eylül Üniversitesi Rektörlüğü himayelerinde gerçekleştirilen bu sıfır atık projesinde rektörümüz Profesör Doktor Nükhet Hotar hocamızın bizzat ve desteklerden ötürü kendisine teşekkürlerimizi ve minnettarlığımızı dile getirmek isteriz.